Hepinize merhaba arkadaşlar, bu güzel birlikte ne yapacağız? Minecraft'ta kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son e, bu evi yapmıştım. İki katını yapacaktım. Balkon falan yapacaktım. Sonra bu ışıkları yaptım arkadaşlar. Ben tabi azıcık yapabildim. Yani bu kadar yaptım. Sonra rastgele koydum işte böyle. Yani bu kadarcık yapabildim. Fazla uzun sürmesin dedim. Sonra işte evin girişine şöyle bir zil yaptım bakın. Biliyorsunuz aşağıdakini yani zil var. Böyle bir kapı var. Şurayı neyle yapıyorduk ya? Bir dakika arkadaşlar. Şuna mıydı? Galiba bu. Evet. Tamam. Böyle arkadaşlar. Sonra burada kapılar açılıyor bunlar. Böyle açıyorsunuz. Sonra giriyorsunuz. Buradaki şalterleri indiriyorsunuz. Sonra oradakileri yukarı doğru. Sonra da buradakileri kapatıyorsunuz. Aynısını da çıkarken yapıyorsunuz ve kapılar kapanıyor. Zaten köylüler bunu açamıyor. Sonra ben bu yeri yaptım. Zemin çok güzel oldu. Sonra bakın şöyle üst katını yaptım. Şuraya da merdiven koyayım. Heh. Böyle üst katını yapamadım yani. Üst kata çıkmayı yaptım. Üst katı sizlerle beraber yapacağım. Öyle demiştim çünkü. Şimdi kaçlık? bir, iki, üç, dört, beş. beş, bir, iki, üç, dört, beş. Tamam. Aynı değil mi? Bakayım. Evet. Hı. Buraya bir tane fazla koymuşuz. Galiba bir, iki, üç, dört mü? bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört. Dur, bir, iki, üç, dört. dört tane. Şöyle. Üst kat sizlerle beraber yapayım dedim. Hile de yapamıyorum ki. Yani tahta baltayla falan böyle komut yazarak bir şeyler yapayım. Şey gibi yapamıyorum mesela T Murat gibi. O da köyün etrafına mesela öyle şeyler yapıyor. Ya da başka YouTuber'lar yani. Benim tanıdığım o var yani. O yapıyor çünkü. Çünkü o kadar uğraşmaz ama ben mal gibi uğraşıyorum ya. Çünkü Minecraft'ta end portalı bile yapılmıyor.
Yani bilmiyorum. Öyle bir sıkıntısı var. Yani portalı yapılmıyor. Nether portalı yapılıyor sadece. Bakın hatta göstereyim. İnanmayanlar için. Yapılıyor mal diyenler vardır belki. Görün. Bakın bir, iki, üç. Dur. bir, iki, üç. bir, an. bir, iki, üç. iki, üç. Şuradakini ekleyeyim. Nerede o? Ha. Bakın şimdi. Ben çarpıya basamıyorum. Bakın. Gördüğünüz gibi olmuyor. Minecraft'ta böyle. Attım bu. Onu bulabilir miyiz ki? İçinden mi geçti? Hala mı gidiyoruz? Oğlum bence benim attığım tarafa gidiyor. Yo, hala bu tarafa. Hala gidiyoruz. E ben köyü kaybedeceğim ya. Çok kısa sürüyor bunların da şeyi. Hala gidiyoruz. Nereye kadar acaba? E ben ya. Vallahi gitmiyorum, yok.
Köyü kaybedeceğim. Video sadece bununla mı uğraşmak için? Kesin yoktur zaten. End portalı yapılmıyorsa da yoktur. Ama Wither Blaze falan var. Oğlum nerelere geldik? Oyun kastı ya. Nereye yapmıştım ben onu? Ha? Şöyle yapmaya başlayalım. Nereye koydu bu? Cam koydu bir yere ama. Video kaç dakika oldu? Yuh ya, altı dakika olmuş. Neyse şu camları koyup bitiririm ben. Öbür videoda da balkon yaparız. İçine yaparız. Sonra da Car Parking oynarız işte. Car Parking'i ben seviyorum yani. Ben de hep peş peşe video atıyorum ha. Bakın mesela YouTuber'lar hep gün gün, hafta hafta, ay ay atar ya. Ben günde birkaç kaç video atıyorum ya. Günde fazla video atıyorum yani, gereğinden fazla. Anladınız mı? Günde on beş video, yirmi video, otuz video atıyorum. Sizin için bunlarda bir sürü, bir sürü video çekiyorum. Bir de bunların montajıyla uğraşıyoruz işte, kesmesi falan. Şöyle, heh. Tamam. Yeni bir bitiriş bulmak istiyorum ben ya. Tamam, bu videoda nasıl bitirelim biliyor musunuz? Baturay eski G T A beş oyunu, hani G T A beş oynuyorlardı ya. G T A beş oynuyordu da işte. Hala da oynuyor. Mesela ben onun modifiye videolarını çok seviyorum. Yani araba modifiye, yeni gelen modifiye. Mesela jet, jet'i geçen bir araba vardı. O videosu var. Onu izledim. Attığı anda izliyorum. Ama ne zaman izlediğimi unuttum. Çünkü attığı anda izlediğim için unuttum bir anda ya. Yani bir sürü videosu var onun da. Bir sürü hem de. Yani bizim o kadar videomuz yok.
Adam çünkü yani hani büyük. Hani ben daha çocuğum ne yani, on yaşında çocuğum. Şu aboneye bak. Azıcık abone olun da. Gelip Enes Batur abone ol desem ona abone olursunuz. Bana niye abone olmuyorsunuz? Eziyim diye. E, ezik olmama için de abone olmanız lazım. E kanalım abone eksikliği sizden sorumlu zaten. Bakın sizin yüzünden boşuna video çekiyorum. Atıyorum. Kanalımı geliştirmeye çalışıyorum ama hiçbir şekilde bir şey yapmıyorsunuz. Bakın ben eskiden e, bakın şu oyunda bakın size göstereceğim. Dur lan. Bakın hemen göstereceğim size. Nerede o? Ne? Minecraft. Nerede bakayım oyun? Ha, bunda. Bunda ben yüz bin katlı mı ne ev yapmıştım. yüz bin katlıydı evet. Bir sürü böyle ev yapmıştım. Üst üste kendim. Sonra bloklar bittiğinde de yüz binde kalmıştım. Öyle bir anım işte bu da. Neyse video kaç dakika oldu? on dakika olmuş. Baktığım anda on dakika. Ay ay. Vallahi yoruldum ya. Saat de kaç? bire geliyor saat. Carbank videosunda saat ondu. üç saatte dört beş video çektim. Kaç video çektim hatırlamıyorum. üç video galiba. Bu üçüncü video sizin için. Başka hiç kimse için değil. Bunun yerine ben bundan yapacaktım. Of olsun ya, ama bunda yeri bundan olsun. Ne olacak sanki? Bir şey mi olacak? Şu burada çok mu ses var? Bu kadar ses açık değildi çünkü. Tam dediğim gibi bu bölümü Baturay gibi bitireceğim. Nasıl bitireceğimi videonun sonunda göreceksiniz. Ama videonun sonuna sarmayın direkt. Nasıl yaptığımı görün. Hile yapacağım belki. Belki şimdi hile yapacağım. Nereden biliyorsunuz? Videoyu da durduramıyorum. Aha bak kapatma var. Şu parmak var böyle parmak şeyi. Sonra mikrofon var. Ne işe yaradığını hiçbir şekilde bilmiyorum. Burada da video kapatma var. Burada da saniye. Burada da şey. Ee, oraya basınca bakın böyle kapanıyor. Buraya da kapanıyor. Böyle işte. Videoyu da durduramıyorum. Belki hile yapacağım. Nereden biliyorsunuz yani? Baturay'ı bilenler zaten nasıl kapatacağımı videoyu, yani videoyu nasıl kapatacağımı biliyor zaten şu anda. Baturay'ı tabii çok izleyenler. Daha doğrusu. Şöyle.
Buraya nasıl koyuluyor ya? Ha? Bak şu anda yapın. Yani Baturay nasıl kapatıyorsa videoyu şu anda yapın. Ben duymuyorum tabii sizi. Ama siz yapın. Biliyorsunuz tabii. Bilmiyorsanız da şimdi girip YouTube'a Baturay yazıp aratıp videonun sonuna sarıp şey yapmayın. İlk önce adama abone olun. Baturay'a abone olun. Tamam mı? Sonra videonun sonuna gelin. Görüntülenmesi artsın. Video izlenmesi artsın onun. Bizimki artmıyor. Azalıyor. Mesela dün yüz kırk sekizde yüz kırk dörde düşmüştü. yüz kırk iki oldu. yüz kırk altı oldu. Öyle gidiyor. Azalıyor nasılsa. Ee, sonra başka diyeceğim ne var? Bize abone olmuyorsunuz. Bakın bir daha diyorum. Kanalıma abone olun. Bildirimleri açın. Like atın. Yorum yazın. Bakın abone olun. Bildirimleri açın. Yorum yazın. Like atın. Instagram'dan takip edin. Instagram ismi G K Deniz'de on bir zaten ezberlediniz. Instagram hesabımdan soldum artık. Videolarda diye diye o kadar video atıyorum ki. Sizin için. Ama siz hala videoları izlemiyorsunuz ki. Ben şu anda boşu boşuna konuşuyorum. Ya ben izleyeceğim, ya annem izleyecek, ya Gökçe izleyecek. Ya teyzem, anneannem birileri izleyecek işte. Niye şey yapıyorsam. Yalnız yukarıdan fena bir şekilde biri vurdu. Yani ben şu anda boşuna konuşuyorum aslında. Dediğim gibi. Boşuna konuşmalar. Bıt bıt ediyorum burada. İzleyen yok. Şu koyu bile duygularım gibi. Duygularım darmadağın. Ha, çok mu komik? Çok mu komik kardeşim? Bak video on üç dakika olmuş, bana gelmiş şey yapıyor şimdi burada. Bu videoyu burada bitirelim. Öbür videoda balkon yaparız. Şu kapıdan koyarız böyle, bu kapıdan. Olur. O zaman bu videodan da bu kadar olsun. Allah'ınızı seviyorsanız, yani Allah'ınızı seviyorsanız bakın. Abone olun, bildirimleri açın, like atın, yorum yazın. Bir de beni Instagram'da takip edin. Instagram ismim G K Deniz'de on bir. Takip edin. Allah'ınızı sevmiyorsanız da dediklerimin hiçbirini yapmayın. Zaten ee, şey Car Parking motor buldum videoda da demiştim herhalde. Motor bulduğum muydu? Motor yoksa gösterdiğim yerde miydi? Bilmiyorum ya. Neyse işte Allah'ını seviyorsanız bunları yapın, sevmiyorsanız yapmayın. Hadi o zaman size dur Baturay gibi kapatacaktık. Tamam. Adios amigos.